Bak her şeyi anladım da sen o kadar herifi çatıya nasıl çıkardın? Gözünü sevdiğim nasıl görmedi kimse?
Oğlum ben 11 yıldır içerideyim. İğne deliğinden fil sokmayı öğrenmeyeceksek niye yattık 11 yıl?
Vallahi respect abi. Büyük respect.
O ne lan?
Respect işte abi. Saygı yani.
Oğlum saygı duyuyorum desene. Respect mispek. Geldin mi bebe? Teslim ettin mi gelinimizi?
Ne yaptınız siz?
Efsane hareket çekti Cumali abim çukurda. Bildiğin abi efsane.
Ne yaptın abi?
Hesap mı soruyorsun sen bana? Kim var senin karşında?
Ne yaptın abi söyle.
Adam asmaca oynuyorum. Var mı? Kuzu kulağı kesiyorum oğlum ben ne zamandır. İtirazın mı var?
Neden ya? Ya neden, neden?
Ailemin intikamını aldım. Alıyorum. Almaya devam edeceğim. Bir itirazın mı var?
Var. Sen neyin ne olduğunun farkında değilsin.
Neymiş anlat da bilelim.
Bu adamlar bildiğin adamlar değil. Bu adamların acıması yok. Duracaklar mı? Karşılık vermeyecekler mi?
Verdiler oğlum. Hep veriyorlar. Ama işte buradayım.
Ben senden bahsetmiyorum. Ben ailenin geri kalanından bahsediyorum. Çukura saldıracaklar.
Lan ne diyorsun lan sen? Aile mi kalmış? Ne ailesinden bahsediyorsun bana? Ne çukuru? Nerede çukur?
Lan niye saldırıyorsun o zaman? Niye?
İntikam için lan! İntikam için! 11 sene önce benim evime saldırdılar lan! Sen daha bebeydin. Hepsini indirdim. Patronlarını indirdim. Emri vereni indirdim. Aa babalarını indirdim. Dedelerini, amcalarını, çocuklarını indirdim lan! Benim adım Cumali Koçovalı lan! Ben adamın... Ben intikamımı alırım lan!